Evet, bugün bende acayip büyük bir fark sezmiş olabilirsiniz. Çünkü küpe taktım. Neyse, yani normal genelde oturmamalı vlog çektim <laughs> şu ana kadar. Yani vlog gibi çektiğim için o yüzden tipim falan iğrençti yani. O yüzden bugün dedim bari azıcık insana dönüşüp o şekilde çekeyim diye düşündüm. O yüzden de insana dönüşmek için küpe taktım. Çünkü başka yapacak hiçbir şey bulamadım yani. Bir de saçımı falan topladım, süpürge gibiydi. Bugünün konusu ben. Ya aslında bu videoyu çekmek için çok saçma bir zaman. Çünkü şu anda 60 abone falan var yani bu videoyu çekerken. Ve bunun 50 tanesi, hatta 55 tanesi zaten benim arkadaşlarım. Ya onlar da söyleyeceğim çoğu şeyi biliyor olacaklar. Ama şöyle düşündüm, ben böyle ileride acayip başarılı bir YouTuber olduktan sonra bu videoyu çekersem de o zaman beni takip eden insanlar da bu maddelerin çoğuna vakıf olmuş olacaklar. O yüzden de hazır kimse yokken kanalda çekeyim. Sonra ileride değerlenir. <laughs> Kesinlikle. Şimdi başlayabiliriz. 10. maddemiz. Ya 15 yapacaktım ama 15 yani o kadar gizemli bir kişilik değilim. Bulamadım kendimle ilgili 15 tane çok özel, kimsenin bilmediği bir şey. Ya bunları da kimsenin bilmediği şeyler değil de. 10. Eskişehir. Sevda. <laughs> Eskişehir ya da Türkiye olarak da düşünebilirsiniz ama yani Türkiye diye genelleyemeyeceğim. Çünkü Eskişehir Türkiye'de olmasaydı da yine hani o neredeyse orayı severdim. Eskişehirliyim. <laughs> Doğma büyüme. Çok normal yani o yüzden Eskişehir düşkünlüğüm olması ama mesela yine benim gibi aynı doğma büyüme Eskişehirli olup Eskişehir'i hiç sevmeyen ya da hani normal derecede seven tanıdığım da bir sürü insan var. Ama genelde çok seviliyor. Yani dışarıdan gelenler de çok seviyor. İçindekiler de çok seviyor. Mesela benim babam da Eskişehirliymiş. O da çok seviyor yani. Hani 7'den 70'e herkese hizmet eden bir şehir. Ama tabii ben ay işte hizmeti acayip iyi falan diye değil. Yani çok sevdiğim için çok seviyorum. Eskişehir'i çok seviyorum. Siz de gelirseniz kesin siz de çok seversiniz. Yani çünkü herkes çok sever bence. Neyini sevmeyebilirsin ki? Küçük biraz ama bence çok da küçük değil. Hele buraya gelince bir daha Eskişehir hayatta küçük demem yani. Gördüm küçüğü. Gayet ortalama. Müthiş bir şehir bence ya. Gelseniz çok seversiniz. <laughs> Kesin ve şuna çok eminim. Böyle farklı bir şehirden Eskişehir'e gelsem acayip severdim. Ama ya bu kadar sevemezdim ama yine de çok severdim yani. 10 numara Eskişehir'e olan bağlılığım diyebiliriz. 9. Şimdi 9 numaraya önce bir şey yazdım, sonra bir şey ekledim, sonra bir şey daha ekledim. O yüzden direkt 9 numaranın adı hayvanlar. Yani <laughs> hayvanlarla olan komplike ilişkilerim. Birincisi kedi fobim var. Şimdi ben burada otursam önden kedi geçse bir şey olmaz ama şuraya kedi gelse olur. Ağlarım, bağırmam ama ağlarım ve ayaklanırım diyelim. Ya çok ciddi olduğunu insanlardan çok ben anlayabiliyorum. <laughs> Ben anlıyorum. Hayatımı da çok kısıtlayan bir şey. Yenmek için elimden gelen her şeyi yapıyorum. Yok, her şeyi yapmıyorum. Vazgeçtim. <laughs> Yenmek için şu ana kadar hiçbir şey yapmadım. Yani çok ciddi bir şey. Ve gerçekten insan hayatını da etkileyen bir şey. Ama yenemememin birinci sebebi muhtemelen kedileri sevmemem. Yani sevmediğinizde hani korkmasam da dokunmayacağım için ya da o çıkmadıkça kucağıma falan almayacağım için çok da yenemedim. Keşke bunu söylemeseydim kedileri <laughs> sevmediğimi. Çünkü galiba herkes çok seviyor. Hatta köpek fobim de vardı ki yani hala var sayılır. Kedi ve köpekten korkuyordum çocukluğumdan beri. Ama buraya gelmeden köpek fobimi bence atlattım. Hatta otururken bir arkadaşımın evinin bahçesinde böyle bir köpek geldi ve kucağıma kafasını koydu ve bir şey yapmadım. Yani mümkün değil yani bir kedinin aynı şeyi yapması ve benim sessiz kalabilmem. O yüzden artık köpek fobim olduğunu söylemiyorum. Çünkü geçti galiba, evet şükür. Kedi fobim var. En sevdiğim hayvan, yani küçüklüğümden beri köpek ve kedilerle iç içe olamadığım için hep böyle bir hayvanlarla bir bağım eksik kaldı. Hatta büyük bir bağım eksik kaldı. En sevdiğim hayvan da küçüklüğümden beri penguen ve at. Penguen ve atlara bayılırım. Üçüncüsü, işte dedim ya hayvanlarla ilgili yazarken bir sürü aklıma geldi diye. Üçüncüsü böcek. Böcekleri çok seviyorum ben. Gerçekten. Küçükken böyle karıncalara falan yuva yapardım. Ya öyle hayal ederdim. Çiçekleri söküp köklerinden <laughs> onların köklerinde yaşayan karıncaları böyle kendi yaptığım yuvaya attırırdım. Öyle bir böcek sevda. Ya çok sinirim bozacak bir şey oldu. <laughs> Tam böcek sevdamdan Of, saçım iğrençmiş bu arada ya. Telefonla çekiyorum ya. Arka kamerası daha güzel diye telefonu çevirip koyuyorum. O yüzden yüzümü görmedim ama olsun. <laughs> Önemli olan niyet. Neyse. Böcek sevgimden falan uzun uzun bahsettim. Sonra diğer maddeye geçtim. Onu da bitirmiştim. Biri aramış meğer. Tabii ben görmedim. Öyle olunca da video kapanmış. Çok zor YouTuber'lık arkadaşlar. Neyse. Kısacası böcekleri çok seviyorum. Şimdi 8. madde. Yani uzun uzun anlattım bunu az önce. Ama tabii çıkmadığı için tekrar anlatmam lazım. Yani gurur duyduğum bir şey değil ama beni ben yapan yapı taşlarımdan bir tanesi. Arkadaşlar ben çok koyu bir Survivor izleyicisiyim. Ama sadece bu sene değil yani. Uzun zamandır. Sadece sanırım 2019'da izlemedim. Yusuf'un şampiyon olduğu sene. İzlememiş halim. Onun dışında çok izlerim. Hele hele geçen sene 2020 of karantinadaydık. Hani tam o zamana denk geldi diye panoramayı izliyordum. Sonra akşam normal bölümü izliyordum. Ekstrayı izliyordum. Gün içinde de YouTube'dan bir fragman falan bekliyordum. O kadar yani hiç sağlıklı değil ama acayip çok izliyordum. Ve böyle fanatik izliyordum. Tuttuğum yarışmacılar falan vardı. Hep vardı. Ondan önce zaten 2015 falan Survivor izleyicileri bilir. En iyi sezon. <laughs> Ya konuştuğum şeye bak. Yani kısacası böyle aklım ermeye başladığından beri, çünkü Survivor çok bayağıdır var.
Hep izledim. Bütün sezonları izledim. Bütün sezonlarda tuttuğum bir yarışmacı oldu. Böyle All Star olduğu zaman falan gözlerim parlıyordu benim. O kadar izliyordum. Survivor çok izliyorum. MasterChef falan da çok izlemiştim aslında. Yani yarışma izlemeyi çok seviyorum. Ama Survivor'a özel bir sevgim var. Bekliyorum falan böyle hani o ses bitse de Survivor başlasa diye. Bu sene tabii MasterChef vardı ama işte bayağı ilgiliyimdir. Survivor çok seviyorum yani. 7 numara geriden gittiğimiz için. Saç. Yani gerçekten bunu bugün anlatacak olmam hiç hoş değil. Ya şuna bakın, kuş yuvası gibi. Neyse. Şimdi ben makyaj yapmayla ilgili hiçbir şey bilmiyorum. Cilt bakımından da hiçbir şey anlamıyorum. Genel olarak öyle kozmetik ve güzellik olaylarından çok bir şey anlamıyorum. Ama saç benim için bir kırmızı çizgi. Yani mesela yüzüm çok kötü gözükebilir. Hani göz altlarım mosmor olabilir. Hiç öyle fark etmem bile. Ama saçımın kötü olmasına ya da dağınık olmasına şey yapamıyorum. Hoşuma gitmiyor. Yani böyle saçımı da çok hani acayip şekil veren, düzleştiren falan biri değilim. Hatta hiç düzleştirmedim hayatım boyunca saçımı. Ciddi söylüyorum. Hayatımda bir kere bile saçımı düzleştirmedim. Yani kuaföre gidip fön çektirdim bir iki kere işte düğün müğün carçurt. Onun dışında hiç. Ama onun da sebebi yani nasıl açıklayabilirim bu saç konusundaki takıntımı? Gidip eczaneden falan şampuan alıyorum. Yani kısacası bu kozmetik konusunda ne kadar ilgisiz ve bilgisizsem saç konusunda da o kadar ilgili ve bilgiliyim. Mesela hani maşa falan yapmıyorum ki saçım zarar görmesin. Benim için o kadar değerli. Evet, bununla ilgili çok fazla söyleyecek bir şeyim yok. Dediğim gibi madde bulmakta zorlandım. Sonra dedim ki aa saçım var. Öyle olunca bunu da koymak istedim. Şunlar yani şu an çok gözüküyor mu bilmiyorum ama şurada böyle hafif bir renk açıklığı var. Bir tık daha açık bir kahverengi gibi. Normalde benim saçım çok koyu kahve çünkü yani burası gibi. Şu açıklar doğuştan. Saçımı ben daha önce boyattım bir sürü kez. Yani dip boya değil, uçlarını renkli renkli yapıyordum yazın. Ama bunların rengi gitmesin <laughs> diye böyle bunları tutturup altını boyatıyordum. Ya bunlar da doğal. Yani saç konusunda ilgim küçüklüğümden beri bununla anılmamdan da geliyor olabilir. 6. Şimdi benim ünlülere ve magazin dünyasına karşı bir sevgim var. Yani genelde yabancı ünlülerin magazin hayatlarına karşı bir sevgim var. Çünkü Türkiye'deki boku çıkıyor yani. İğrenç iğrenç şeyler. İğrenç iğrenç şeyler dediğim üzerine yapılan yorumlar iğrenç. Yoksa insanların hayatından bize ne? Ben sadece duymayı seviyorum. Gidip de kimseyi yargılamıyorum. Ama insanlar yargılıyorlar ve magazin programları iğrenç Türkiye'de. O yüzden genelde yabancı ünlülerin magazinlerine yani şeyim, ilgimi çekiyor. Ama ünlüleri çok severim genelde. Yani böyle beni mesela bir sefer Altın Kelebek ödüllerine falan götürseniz oh, ünlü cenneti. O kadar güzel olur ki benim için.
Ve en sevdiğim, yani dünya üzerindeki en sevdiğim 3 ünlünün üçü de Türk. Ya bunları söylemek istemiyorum çünkü şöyle çok fazla ünlü seviyorum gerçekten. Yani yurt dışında da çok seviyorum. Ama bu üçü benim için hani kişiliklerini falan çok sevdiğim insanlar. Onun dışında yoksa tabii ki yani ne oyuncular var ne şarkıcılar var. O şekilde değil. Kendime yakın gördüğüm diyeyim. Böyle çok hayran olduğum değil de kendime çok yakın gördüğüm ve çok sevdiğim 3 tane ünlü var. Bunlardan bir tanesi Ezgi Mola. Yani çok süper bir insan bence. Hele Masumlar Apartmanı'nda oynamaya başladıktan sonra kadına saygım arttı. O kadar müthiş bir insan ki ve bu kadar başarılı olmasına rağmen nasıl bu kadar mütevazi olabilir bilmiyorum ve bence çok güzel. Estetiği var mı bilmiyorum, sanmıyorum. Çok güzel değil mi ya? Acayip şeker bir kadın. Tanıştım ben onunla iki kere. İki kere tanıştım, çok garip bir cümle. İki kere karşılaştım. Da olmadı. Karşılaşmadım çünkü bildiğiniz sapık gibi kadının kapısında bekledim. <laughs> Bir sefer Alice müzikaline gitmiştik babamla geçen sene. Orada beklemiştim kulisten çıkmasını. İlk orada gördüm. Böyle gözlerim falan doldu, konuşamadım heyecandan ama şurada kanıtı var. Tipim de çok çirkin o fotoğrafta ama neyse. Sonra bir de Tarkan'ın konserine gittim. Aynı sene. Hatta arasında böyle 2-3 ay var galiba. Ama sallıyor da olabilirim. Hiç hatırlamıyorum. Yok, yok, yok. Evet, yok. Müzikal Eylül'deydi herhalde. Konser Şubat'ta, tam yakın bir tarih <laughs> ikisi. Hiç hatırlamıyorum ama en son Tarkan konserinde gördüm. O da bu senenin başı olması lazım ya da geçen senenin sonuydu. İkisinden biriydi. Kafam ağrıdı. Gerçekten çok başım ağrıdı. Çok sıkmışım herhalde. Devam edebiliriz. Kısacası Ezgi Mola'yı iki kere gördüm. İkisinde de acayip tatlıydı. Arasında çok az bir zaman, yani 2-3 ay olmasına rağmen beni hatırlamadı. <laughs> Hatırlamasını beklemiyordum zaten ama Ezgi Mola'yı çok seviyorum. Üç ünlümüzden bir tanesi bu. İkincisi Gupse Özay. Yani
It helps the speaker lead his audience into the
süper biri bence ya. Bilmiyorum. Özellikle böyle kendi işini yapan, gayet de kendi parasını kazanan çatır çatır kadınlara bayılıyorum.
by creating an imaginary picture.
Ve o kadının da bu kadar böyle manyak bir güzellik algısının olduğu bir sektörde bulunup bu kadar doğal olabilmesi çok hoşuma gidiyor.
Usually of something that moves.
Ezgi Mola da öyle ama özellikle Gupse Özay, yani senaryolarını falan da kendi yazdığı için bence acayip başarılı, acayip yetenekli bir kadın. Gerçekten Gupse Özay'ı da çok seviyorum. Hatta onun çocuk kitapları falan var. Ya da bir tane var. Sallamayayım ama yani yazarlık yönü de var. Senaryo dışında kitap yazma yönü de var. Gupse Özay'ı da çok seviyorum. En önemlisini 3'e sakladım. Sezen Aksu. 3. Şöyle, başta biliyorum böyle bana yakın gelmesi olarak dedim. Sezen Aksu'nun karakteriyle ilgili çok bir şey bilmiyorum. Çünkü ne tanıştım ne böyle bir röportajını falan da izlemedim. Yani ilk ikisi gerçekten kendime çok yakın gördüğüm ünlüler olduğu için çok seviyorum. Ama Sezen Aksu'nun müziğini çok sevdiğim için onu buraya koydum. Ya çok söylenecek bir şey yok zaten. Bence herkes bir gün Sezen Aksu dinleyecektir.
Ama ben özel olarak yani ilgi duyduğum için gerçekten çok şarkısını biliyorum. Çok da dinlerim. Plağı bile var aslında. Eskişehir'e bir dönsem de göstersem de çok güzel. Yani 3 numaramızda da Sezen Aksu var. 5. madde. Hiç bahsetmek istemiyorum bu maddeden. Yemek. Şimdi ben zayıf bir insanım ve böyle olduğum için insanlar benim yemek yediğime inanmıyorlar. Yani yemek sevebileceğime, yemek yapmaya ve yemeye ilgim olabileceğine inanmıyor hiç kimse. Ama var. Özellikle buraya da not düşmüşüm büyük bir harfle. Türk mutfağı. Yani buraya gelirken bile aklımdaki en büyük soru işaretlerinden biri oydu. Ya ben ne yapacağım? Benim en sevdiğim yemekler ne biliyor musunuz? Ciğer, mantı, İskender, döner, lahmacun, çiğ köfte. Bir de sushi ama ondan <laughs> sonra bahsedeceğiz. Ya en önemlisi bu saydıklarım. Acayip çok severim. Türk mutfağı özellikle çok seviyorum gerçekten. Keşke şimdi olsa da yesek bir sürü şey. Hele midye falan. Of. Bir de burada yoklukta kaldım ya, yani bir ay oluyor aslında ama benim için uzun bir süre. Çünkü ben mesela her gün, şaka yapmıyorum, her gün mantı yiyordum. Her gün ama hani öyle bir gün falan değil. Her gün her öğlen mantı yiyordum. Arada böyle ciğer yiyor. Ciğer çok severim. Ciğer yiyordum. Benim bir tane dönercim var Eskişehir'de bizim mahallede. Kapalıydı o koronadan dolayı. Ama onu kaç aydır yiyemiyorum var ya, uf yani çok çok kötü. Lahmacun keza öyle. Gelmeden yedim özleyeceğimi bilerek ama yine de çok özledim. Bir ay oldu. Bir ay hiç az bir süre değil ki. Her gün Türk yemeğiyle ilgili bir şey yiyordum ben. Yani yemek yeriz. Yiyin. Yemeliyiz. Türk mutfağına laf edemezsiniz. Yapmayın. Yani bütün her yerin kendine özel bir yemeğinin olması ve bütün yemeklerin acayip güzel olması. Ya çiğ börek dememe gerek yok diye düşündüm. Sonuçta Eskişehir'den bahsettik o kadar. Ama çiğ börek de öyle. Yani <gasps> kokoreç, tantuni falan filan. Hele tantuni yeni favorim. Ay bilmiyorum, bir gitsem de yesem.
Yükseldim şu an yemeklere ya. Müthiş bir şey bence. Çok şanslıyız gerçekten. Yani mesela şey de mercimek çorbası falan. Yani müthiş ya. Süper yemeklerimiz var. Hamsili pilav. Ben bir yandan da Karadenizliyim. Yani Eskişehir'de olduğumu biliyorum ama köyümüz küçüğüm Karadeniz, Trabzon. Karadeniz pidesi, mıhlama. Of! Lütfen yerim. Yani bence, ya bunu söylemek istemiyorum ama bence Türk mutfağının şeyi kanayan <laughs> hayır, karanlık yüzü birazcık Ege ve Akdeniz. Ya onları da seven var. Ya ben de severim, yerim ama hani zeytinyağlılar, işte mezeler, carçurt. Yani burada bir şöyle yağlı şeyli bir kıymalı Karadeniz pidesi ya da böyle ciğer dürüm, İskender falan düşünsene tereyağlı. Bir yandan da hani böyle çerezlik yok işte zeytinyağlı olsun fasulye yani. Tamam onlar da güzel, onların da şeyi ayrı ama ben asıl Türk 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 mutfağından bahsediyorum. Ne kadar çok sevdiğimi galiba birazcık anlamış olmanız lazım çünkü <laughs> başlayalı gerçekten çok uzun zaman olmuş konuşmaya başlayalı bu konudan. Neyse yani 6. madde, 5. 5. maddemiz Türk mutfağını çok sevmem.
Dördüncü maddemiz.
Aslında bu 4'ten daha aşağı koyabileceğim, yani şu an Türk mutfağından falan daha önemsiz bir madde. 4, Finlandiya ve İskandinav ülkelerine olan ilgim ve hayatımın bir döneminde orada yaşamayı, yani Finlandiya'da başta olmak üzere Norveç olsun, Danimarka olsun, İsveç, İsviçre, İzlanda, öyle bir ülkede yaşamayı hep hep çok istemişimdir. Finlandiya'ya gidip gördüm. Bir tek Finlandiya'yı gördüm o ülkelerden ama gitmeden önce de çok istiyordum zaten. O ülkelere karşı bir ilgim var. Yani eğitim sistemlerine olsun, iklimine zaten kar, yani ne kadar sevdiğimi anlatamam. Bir ilgim, şeyim var. Ama çok da değil. Eskisi kadar değil. Hele buraya geldikten sonra biraz daha azaldı. Ama var. Ve benimle ilgili çok önemli bir şey. Bilmeniz gerekiyordu bu. <laughs> 3. Disney'e bayılırım. Çok. Yani of. Marvel'ı falan ben keşfetmeden önce manyak gibi Disney izliyordum. Acayip acayip güzel dizileri var. Good Luck Charlie olsun, işte bu Sunny'nin Yıldızı vardı mesela. Neydi o şeyin adı? Bir tane çok güzel bir dizi vardı. Hannah Montana. Yani zaten dizileri çok güzel ama bence filmleri de çok güzel. Mesela ben High School Musical'da büyüdüm. Daha sabah High School Musical dinliyordum. Disney'i acayip acayip çok severim. Hala da manyak gibi izlerim. Frozen en sevdiğim filmlerden bir tanesi. Moana da öyle. Yani Disney'i çok seviyorum. Çocukken de çok severdim ama büyüyünce geçmedi. Yani Peter Pan'ın şeyleri falan, alıntıları, Peter Pan alıntıları falan duvarımda yazıyor. Yani öyle bir şey. Gerçekten çok seviyorum. Peter Pan alıntısı değil, pardon. Peter Pan'ın alıntılarını duvarıma asmak için çıkartmıştım. Asmadım. Walt Disney'in sözleri duvarımda yazıyor. Disney'i çok seviyorum yani. Bu 3 numara olabilir. 2 numara ya şöyle aslında 1 numarayı 2'ye koysam daha iyi olur gibi şu an. Ama vazgeçtim. Gerçek 2 numara. Filmlerden girdik hazır. Film dizi. Oradan devam edelim. Ata Demirer ve filmleri. Benim için çok ayrı yerde. Ata Demirer'in Berlin Kaplanı hariç bütün filmlerini izledim. Bir de Niyazi bilmem ne. Niyazi Güldört Anam öyle bir film vardı. Onu sadece bir kere izledim. Onun dışındaki bütün filmlerini en az, hepsini en az 3, 4, 5 kere izlemişimdir. İnanılmaz çok seviyorum. Acayip. Yani adamı zaten aşırı çok seviyorum. Onu geçtim. Filmlerini de acayip çok seviyorum. Demet Akbağ'la çok sevmemin çok ilgisi olabilir. Ya müzikleri, ambiyansı, konumu, oyuncuları, senaryosu, ya bu kadar bir insanı mutlu edebilecek başka bir film yok. Mümkün değil, bulamazsınız ya. Bu kadar mutsuz izlemeye başlasanız bile ağlaya ağlaya izlemeye başlayın. Kapattığınız zaman unutursunuz derdinizi. Acayip, inanılmaz güzel. Ve adam zaten acayip yetenekli. Yani sesi de çok güzel. Çok güzel sesi. Kendi yazıyor senaryosunu. Kendi başrolünü oynuyor. Yönetiyor mu bilmiyorum. Yönetmenliğinden emin değilim. Ama bence süper bir insan ve bu kadar başarılı olup bu kadar görünmez olması, yani bir tane ben kötü bir skandalını falan duymadım.
Müthiş bence ya. Yani Ata Demirer ve filmleri benim için çok önemli bir yerde. Ama bunu da ailem çok biliyordur. Arkadaşlarım çok biliyor mu bilmiyorum. 2 numara. Evet, şimdi 1 numara. Yani bu 1'e konulacak kadar büyük ya da önemli ya da gizli bir şey değil. Ama insanların bilmediği ama benimle ilgili olan bir şey düşündüğüm zaman aklıma en çok gelen şey bu. O yüzden ilk bunu yazdım. O yüzden 1'e bu denk geldi. Yani çok komik olacak bunu söylemek. Çok bir bokmuş gibi. Salıncak sallanmak. <laughs> Gerçekten. Ama bir dakika. Tamam, şu an komik duyuldu farkındayım ama açıklama yapmama izin... Ne kadar güzel oluyor böyle. Keşke bu şekilde dursam. Ama açıklama yapmama izin verin. Bizim evin bahçesinde salıncak var. Ben çok küçükken yaptırdık. Belki 6-7 yaşındaydım. Belki değil, öyle bir şeydim. O zamanlar normal çocuk gibi inip salıncağımı sallanıyordum. Saatlerce. Kardeşim falan vardı. Sonra o büyüdü. Onunla beraber sallanmaya başladık. Sonra ben 10-11 yaşına geldim. İşte ortaokuldayım. Hala daha inip salıncağımı sallanıyorum. Çünkü hala daha küçüğüm. Kimse de bir şey demiyor. Ama sonra ortaokul bitmeye yaklaştı. Artık 13-14 yaşına geldim. Mezun olacağım ortaokuldan. Ben hala salıncağımı <laughs> sallanıyorum. Okuldan geliyordum mesela serviste. Çantamı atıyordum. Havada mis gibi oluyordu. Gidiyordum salıncağıma, sallanıyordum. Okuldan geldikten sonra. Sonra müzikle yapmaya başladım bu işi. Yani mesela müzik dinliyordum evde. Hava güzel. İniyordum. Salıncağıma gidiyordum. Bu böyle yıllar içinde benim çok büyük bir alışkanlığım haline geldi. Ve artık şu an ben 16 yaşındayım. 16,5 yaşındayım. <laughs> Bunu söylemek çok hoşuma gidiyor. Tam 16,5 yaşındayım. Buraya gelmeden bile her gün, şaka yapmıyorum, her gün 2 saat en az inip müziğimi dinleyerek salıncağımı sallanıyordum. Ya bu böyle her gün yaptığım bir şey olduğu için tabii ki mesela her gün oturup Disney izlemiyorum ya da her gün oturup Ezgi Mola'nın tatlılığından bahsetmiyorum ama her gün salıncak sallanıyordum. Haliyle de en çok aklıma bu geldi. Kardeşime de alıştırdım. Beraber iniyoruz artık. Kardeşim 9 yaşında. Onun zaten alışması çok normal. Benim çok değil. Ama benim de küçüklükten gelen bir alışkanlık. Acayip seviyorum. Gerçekten terapi gibi. Ve mesela günlerdir salıncağım olmadığı için salıncaksız müziğimi dinliyorum. Aynı tadı vermiyor. Yani o rüzgar efekti ve sallanma olmadan, o zincirlerin birbirine vurma sesi olmadan müzik bana aynı terapiyi vermiyor. Ama mesela müziksiz de salıncak aynı hissi vermiyor. Müzik ve salıncak müthiş bir kombinasyon. Gidin deneyin bunu. <laughs> İnanılmaz. Salıncak dediğim böyle bildiğiniz salıncak. Yani parktaki salıncak. O böyle yazlık salıncaklarından ya da büyüklerden bahsetmiyorum. Gerçekten salıncak. Normal parklarda gördüğümüz. İnanılmaz çok hoşuma giden bir şey ve hobilerimin bir numarası müzik dinleyerek salıncak sallanmak. Hiç de canım sıkılmıyor. Hiç sıkılmıyor ve mesela o kadar çok seviyorum ki hava çok soğuktu gelmeden birkaç gün önce. Yani haliyle Eskişehir zaten çok soğuk oluyor.
Kar falan vardı her tarafta. Buz tutmuştu artık salıncağın üstü. Buzu böyle kırdım, attım. İşte kar pantolonum üstümde. 15 tane kazağım olsun. Atkı falan o şekilde iniyordum. Ellerim donuyordu artık. Böyle pes pembe oluyordu. Elim telefon tutmaktan donuyor bu şekilde. Ama yine de salıncağımdan asla vazgeçmiyordum. <laughs> Yani benimle ilgili insanların bilmediği, tabii ben de bir yere girip de selam işte ben çok salıncak sallanıyorum demediğim için bir numara hala daha küçüklüğümden beri, yani bunu yapmaya başlayalı 10 sene oluyor. Hala daha her gün ama yani özel yapan da bu galiba birazcık. Her gün saatlerce müzik dinleyerek salıncak sallanabiliyorum. Yoldan geçen insanlar garip bakmaya başladılar. Alt komşularımız bir sürü kez değişti. Her yeni gelen şaşırdı ama sonra alıştılar. Alıştı. Mesela kedi fobim var ama bahçedeki kedilerden korkmuyorum çünkü alıştım. Yani orası benim böyle safe space'im gibi bir şey. Bu da benimle ilgili bir numaraydı. Öyle. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videonun başındaki tipim için özür dilerim ama fark etmemiştim. <laughs> Yani güzel oldu gibi gelmişti ama bozulmuş ben oturana kadar herhalde. Onun dışında izlediğiniz için çok sağ olun. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşçakalın. Bir sonraki videoda görüşürüz.